Şu key, key ile başlayan malı her yerden banlasanıza ya. Atın bizim Tuğkan abinin şey Limon Tayfa'dan banlayın komple. Devam. Burak Yılmaz hakkında ne düşünüyorsun? Onun taraf futbola söyleyeceğim ama e, kendi ayağına sıktı bence yani. Ya senin Discord kanalında bir online münazara yapalım. Ben sana mail çekeceğim ama kaliteli bir şey yapalım. Yayında bile olur, düşünsene. Yani bir konsept varsa YouTube'da da olur. Mesela biz dün kuzenlerle bir oyun oynadık. Şerefsizim. YouTube'a çekmediğim için acayip pişmanım.
Ne oynadınız?
Keşke YouTube'a çekseydim. Quiz oynadık. İki buçuk saat altımıza sıçtık gülmekten. Şimdi biraz bekliyorum. Bir ay sonra filan e, Erman abiyle oynayacağım onu. Erman Yaşar'la. Büyük ihtimal YouTube'a atacağım onu da. Erman abiyle bir quiz atıp e, quiz oynayıp YouTube'a atacağım. Evet, başlıyorum.
Bu gece zarar. Bir yere gitmemeye kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız.
Amerika'ya geldiğimde cebimde beş dolar bile yoktu. Ama ben ne yaptım? Okula gitmedim. Üniversiteye gitmedim. Sen çalış. Üniversiteye hazırlan. Zaman öldüreceksin.
Şimdi benim sayfamın üç tane admini vardı. Tabii bu adminler çocuk, on üç on beş yaşında çocuklar. Ben işimde gücümde olduğum için adminlere bırakmıştım.
Hoş geldin Riya Kui.
Smile for the camera. Three, two, one.
He Yasin, onu biz de yapıyorduk canım. Ben ilkokulda münazara takımındaydım. Yedektim ama münazara takımındaydım.
Sen öyle sana benzeyen her şey gibi.
Yaren şeyi hatırlıyor musun? Takım elbise aldım dönemi. Gerçi bunu yayında da söylemiştim. Para ya parasına şey yapmayın hani, ben zaten çok geldiği için alamamıştım. Yazın bir nişan vardı arkadaşımın. Abi takım elbiseler ne para olmuş şu an kim bilir. O zamanlar iki bin beş yüz liraya falan böyle işte Kihılı'da ne bileyim Altın Yıldız'da böyle bin beş yüz iki bin beş yüz arası çok standart takım elbiseler vardı. Acaba şu anda kim bilir ne kadar oldu?
Erirken avuçlarımda ben.
Aynen kardeşim.
En son hangi filme gittiniz?
Kutsal Damacana.
I no longer remember the first rule of Fight Club.
Aga be. G G C Prime ile üçüncü yayınlamış. Hoş geldin.
Arasam mı bu gece?
Are you kidding me? That's sick! Wait. Wait, what's what's going on? What's going on? Wait, what?
<laughs>
No, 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 no.
Aşk tanrısı Eros'a sormuşlar. Neden eskisi gibi ok atmıyorsun?
Çalışan tracking.
Eros şöyle cevap vermiş. E götünüz başınız ayrı oynuyor. Tutturamıyorum.
Ya bunda ne var amına koyayım? Adam orta sahadan on kilometre hızla gelen topu göğüs kontrolü yaptı ya.
Aa, ananın amına sok bunu bak, orospu çocuğu burada ne yazıyor bak.
Hoş geldin Amro.
Bak ananın amına ve ananın amına yaklaştırıyor.
Siz o kadar küfür etmeyin.
Yelpaze.
Yelpaze. Yel.
Ya sen ne söyledin ya bu kıza? Ne dedim oğlum? Kevaşe.
Oy, pardon.
Plexi, Kaan Wolfpack'e kadar abonelik etmiş. Teşekkür ederim. Yaren cidden bir şey soracağım sana. Bu kızlar Jean Getse kadem bir abone olmuş, aramıza katılmış. Hoş geldin.
Hı.
Böyle kışın hani crop top falan giyiyor ya, üşümüyorlar mı o? Yoksa güzel görünme e, yani o dürtü daha mı ağır basıyor? Ya da chat, chat'tekilere de sorayım mesela.
Yani şöyle
Abi ben gibi mesela götüm donuyor, kız etekle falan duruyor yani.
Şöyle Bizim okula ki dağda bizim okul ki burası çok soğuk.
Nasıl don?
Eee, hâlâ şu an şortla gelen var, etekle ama yani içine şortun içine çorap falan da giymiyor. Hiçbir şey yok. Bildiğin şort kısacık. Üstüne mont falan giymiyor.
Ya fark etmez. Ne giyerse giysin, ben ondan demiyorum.
Ben bakıyorum böyle yani. Ben kat kat giyiniyorum. Diyorum ki bunlar üşümüyor mu? Galiba içleri yanıyor. Ben artık böyle düşünüyorum. İçlerinin yandığını düşünüyorum artık.
Ve oyda Rasim Ozan gibiyim, bu ne?
Ne var?
Dur lan.
Kendi düşüncemi söylüyorum.
Terbiyesiz. Belki kızın vücudu soğuğa senin kadar hassas, duyarlı değil. Kız belki dümdüz üşüyor, üşümüyor yani. Sıcaklıyor.
Olabilir. Ben kendi düşüncemi söylüyorum.
Abi bugün sevgilim crop giymiş, okula gelmiş, neden giydin diyorum. Hala üç dere- hava üç derece. Bu arada bunu yazın giymen gerekmiyor mu diyorum. Üşüyorum ama ben böyle seviyorum diyor. Ha bak o da mantıklı bu arada yani. Kendi tarzını belki şey yapıyordur. Koala ve ikinci enlemi Seya yayınlar reis. Yarın abla çok ofansif demiş. Evet öyle. Hangi okuldu Yaren sizinki? Söyle istiyorsan.
Yok.
Ulan nerede oturduğunu herkes biliyor chatte yani. Aa, Nike Pro Tight. Bayılırım.
Ya o zamanlarda bizim sahneye çıkmamız buydu abi. Ya soru bilirsin böyle hoca gel tahtada çöz der. Kasıla kasıla çıkarız. E, ya da arkadan işte bir bu bilgisayardan anlayan var mı der. Yine kasıla kasıla çıkardık yani. Jean Getse'e ben nickini doğru mu okuyorum bilmiyorum ama beş yüz bit atmış, çok teşekkür ederim, kesene bereket.
O da çok zor bir deplasman yani. Orada o statta oynadım hocam.
Evet.
Bayağı zorlu bir deplasman.
Tamamdır Yasin Erdem.
Evet.
Evet. Evet.
Arnavutluk takımı
Afiyet olsun Yusuf'uma. Yusuf'um yesin et olsun, genç kızlara dert olsun.
Delirdim sahilde. Endişeye bağlı da endişe.
Brawl Stars'a geldim. Elimde kağıt kalem. Bilmiyorsan oynamayı ağlamayacağım madem. Aynen, bence de. Dinliyorsun ama ağlıyorsun halen.
Go shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know.
Ya bir şey soracağım. Bu aralar böyle acayip boktan rüyalar göreniniz var mı? Bir önceki videodan dolayı da soruyorum bunu. Ben iki bin yirmi iki, ya seni biliyorum gördün de iki bin yirmi ikiye girdiğimden beri bir tane mantıklı rüya görmedim abi.
Ben.
Yani o kadar saçma rüyalar görüyorum ki bilinçaltım kafayı yemiş yani. Bir böyle genel bir şey var mı acaba? Ne bileyim diyorlar ya işte Merkür Retrosu, ee, <clears throat> Plüton bilmem ne mi oldu?
Evet, onu diyecektim. Acaba retro mu var?
Bir merak etmiyor değilim yani. Ben çok saçma rüyalar görüyorum bu aralar. Ateş yedi beşinci yayınlamış, hoş geldin. Ben rüyamda G T A tankla V S atıyordum birileriyle, aklımı yitirdim. Ya işte götün açıkta kalmış galiba dediğimiz e, rüyalar bu dönem çok fazla oluyor yani. Atraste on kişiye kadem bir abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ediyorum. Kesene bereket Atraste. Çok sağ ol. Bende de var, kötü bir şey değil gördüklerim ama çok mantıksız. Bir de şöyle bir şey var, ben bazen onu düşünüyorum. Abi böyle saçma insanlar görüyorum ama yanlış hatırlamıyorsam rüya tabirlerinde, ya tabir demeyeyim de rüyada daha önce görmediğin birini göremezmişsin. Çok yani ben diyorum lan bu nasıl bir tip diyorum, ben onu insanı nerede gördüm acaba? T R server'ının sonunda kafayı mı?
Ben bir tane teyze gördüm mesela, tamam mı? O teyze hâlâ benim bilinçaltımda.
Ha o mesela teyze bence gerçekte var. Çünkü Alanya'dan bir teyze görmüşsün sen yani.
Arkadaşlar bana bir tane şey verdi, taş verdi. Dedi ki rüyamda, "Al." dedi, "Bunu koru." dedi. Ben dedi Alanya'da olanlar bilir. Böyle Damlataş'ta genelde böyle şey, eee, hafta sonları, cuma günleri falan böyle bir pazar gibi bir yer kurulur, tamam mı?
Evet, hapşuracağım.
İşte kadın el yapımı ürünler falan satılır orada. Dedi ki "Ben" dedi "Orada" dedi "çalışıyorum." dedi. "Beni bul." dedi. Allah Allah! Ben rüyamda bunu gördüm. Kadının da yüzünün mes gözleri yemyeşil. Çıkmıyor aklımdan. Bilinçaltıma şimdi bu benim daha çok oturdu.
Hep beraber.
Gittiğimde bakacağım. Gerçekten o kadın var mı? Gittiğimde bakacağım.
Siz de görün. Burada öldük amına koyayım, hala bir şey anlatıyor.
Çok yaşa bu arada. Hapşırdığını duymadım ben. Bana gelmedi.
Hep beraber arkadaşlar, hep beraber. Bu arada şey diyen var mesela, ben o aksakallı dedeyi nerede gördüm ki diyen var. Ya şöyle, hatırlamana gerek yok. Dışarıda böyle anlık görmen bile senin o beyin onu atıyor arka plana. Ben de bilmiyorum. Ben de hiç böyle tanımadığım insanlar gördüm de. Şey sadece dediğim yani böyle bir bilgi var diyorlardı. Ne kadar doğru bilmiyorum.
Yok yok, doğru doğru. Onu ben de biliyorum.
Yaren oradaymış bak. Doğru diyor.
Nasıl yani? Kameran kapalı hâlâ bu arada biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum. Geldim.
We don't give up, 'cause that's your birthday.
Hoş geldin G R Meli. Ah be hocam be. Ah be hocam.
Bu kadar çok mu istiyordun Kaan? Evet. Neden bu kadar çok istiyordun?
Bu çocuk ne yapıyor acaba?
Anlayamazsınız.
Bu çocuk şey oldu ya, kaptan oldu benim bildiğim kadarıyla. Yanlış hatırlamıyorsam kaptan oldu bu çocuk.
Yak bir sigara. Elinle siper et, elinle. Elinle, iki elinle siper et.
Pilot mu oldu? Doğru.
Herif sigaradan gitti usta.
Bak böyle bak. Gel kamera yüzüme geliyorsun değil mi böyle? Bak böyle. Da güzel he. Bak böyle. Koşu da böyle ha. Böyle böyle böyle. Böyle. Başka
Harika bir video bu ya. Harika bir video. Fatih Terim'in istifası sonrası ben de arabayla böyle çıkıp hani dolaşacaktım. Öyle bomboş.
Bu arada arabam olsa herhâlde ben de böyle sıkılınca turlamaya çıkardım.
Peteğin üstündeki namazlık mı? Namaz.
Bu arada arabayla turlamak dünyanın en rahatlatıcı ve en zevkli şeyi boş yolda. Canın mı sıkkın? Bin arabaya abi, atla, sür. Çok huzur verici bir şey. Ha artık çok huzur verici bir şey, bir şey değil. Artık biraz tuzlu. Ama yine de güzel. Ben yani hatta Yaren bak bilir, ben hep derim yani. Biraz böyle çıkacağım, araba süreceğim derdim yani.
Ne oğlum sen?
Şu anda pahalı tabii canım. Şu an artık hobiye girdi o da. Yani rahatlatma, <laughs> kendini rahatlatmak istiyorsun. Artık hobi oldu o da.
Ne kadar cahil bir adamsın ya. <laughs> Namazlık ne abi? Sen her şeyin sonuna lık mı ekliyorsun? Furkan.
Evet aynen Medu. Katılıyorum kesinlikle.
Ben uzun zamandır mesela arabayla uzun yolculuk yapmıyorum.
Ya bu nasıl bir efekt?
But tavuğun en lezzetli yeridir.
Vallahi nefis. Tebrik ediyorum. Türkiye'nin dört bir tarafında şubelerin olacak. Soğuk zincir depoların olacak. Bir de işini tertemiz dereceyle yapacaksın.
Arkadaşlar burada spor yapıyor. Adın ne kanka?
Emir ben.
Kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
İlk defa yeni başladım.
E, değil mi? Ne yapıyoruz diyorsun.
Aynen öyle.
Biz de öyle yapıyoruz amına koyayım. Türkiye'de hepsi öyle yapıyor. Sen rahat ol. Bu arkadaş da Scott Curl yapıyor. Neredeyse boş yapacak amına koyayım. <laughs> Ama kanka iyi yoldasın.
İkinci gün.
Ha, ikinci gün aynen. Devam et, daha çok artar.
Sen not mu aldın? Yok. Sürekli bir aşağı bakıyorsun da. Yok. Yoksa aradığını mı bulamıyorsun orada?
Double door geçerken görürsün değil mi abi?
Evet evet geçemez. Evet evet geçemez. Geçti bir tane.
Aa seninki.
Vay ne güzel kızmış.
Güzelmiş. Tam işte bad boy bu amına koyayım. Bu böyle ho, wow, ho. Tam o böyle boş bakış, yarım gülüş, dağınık saçlar, dövmeler.
Oha. Aa, bu çocuğu çok beğenirim.
Çocuk yakışıklı bak.
Çocuğu çok beğenirim.
Aa bak bu da bu da mesela bad boy ama bak daha deminki günümüz bad boy'u bir cümlemi bitireyim amına koyayım, tamam kova yollayın yarene.
Bak ben bu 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 bu. Bundan istiyorum.
O Devam et. Yaren'i alın dışarı arkadaşlar. Bu sikici. Bu bayağı hardcore yani bu.
Um, child. Anyway, so
Abi şarkıyla uyumlu yapsaydınız dansı ya.
Sana ne lan? Sana ne?
Bu arada kız çok güzel.
Bence gayet uyumlu bir dans. Şarkı ayak uyduramamış kıza.
Tamam, ondan bahsediyorum. Kız dansını güzel yapıyor. Şarkıyı yedirememişler diyorum.
Ya sus bir. Of ya bir dur ya.
Ne oldu sana?
Çarpı ismini bulsana.
Çok yapay mesela bu.
Ben de aksini düşünüyorum. Bence mesela güzel bir kız. Değişik bir güzelliği var.
Bence dudakları falan çok yapay.
Çok yakışıklı biri geliyor huzurlarınıza. Genç kızlara bakıyorum, ne oldu, bayılacak gibiler.
Cellat mı geliyor? Ha. <laughs> Adam makaramasyon.